Arkadaşlar, şu an sizlerle beraber Zooba ve Brawl Stars'ın ne kadar iyi olduğuna bakacağız arkadaşlar. Şu an başlıyoruz. Brawl Stars'taki market.
Zooba'daki market. Brawl Stars'taki ayarlarda bir adet Supercell ID ve bir adet Google Play giriş kodu bulunuyor. Kontrollerinizi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Büyütüyorsunuz, küçültüyorsunuz, yerlerine koyuyorsunuz. Bu
Çizgi demek buradan geçmiyor demek. Bunlar ifadeleriniz.
Bunlar save kalsın mı, resetle, böyle böyle bir şey. İşte bu.
Sonra burada diller oluyor. Hayır, diller diyorum. Burada yani nasıl deniyor? Burası yer. Yani yaşadığın yeri seçiyorsun. Ben Türkiye'yi seçtim arkadaşlar. Burada dili seçiyorsun. İngilizce benim için daha iyi. Parents. Bu credits. Bu credits'ler sana oyunun kimler yapmış, kimler yapmamış olduğunu söylüyor. Help and support. Bu yardım ve bir şey bir şey Supercell ID. Privacy policy işte güvenlik şeyi, parent security.
Bu aile şeyi. Şimdi girmeyelim.
Aileler için yani zararım zararsın diye bu oyun. Tamam, Zooba'ya geçelim biz. Arkadaşlar, Zooba'daki ayarlarda hesap, görsel, bölge, destek ve abonelik, geri yükle diye seçenekler oluyor. Bölgede yani yerinizi seçiyorsunuz. Orta Avrupa, Asya Pasifik, Kuzey Amerika. Bunlar kıtalar. Yerlerden de Türkiye'yi seçtim arkadaşlar. Yani Türkiye'yi seçince Türkiye bayrağı oluyor arkadaşlar. Dil de Türkçe arkadaşlar. Şimdi görsellerde ses efekti, müzik düşük, orta, yüksek, yüksek, 30, 45, 60. Max kare hızı 60. Eğer bunu şimdi 30 yaparsanız arkadaşlar bu biraz daha böyle görseli biraz kötüleştiriyor. 60 yaptım arkadaşlar. Düşük, orta seviye. Kalite mesela düşük yapalım arkadaşlar.
Şu an siz fark etmiyorsunuz ama bayağı bir düştü şu an arkadaşlar. Yani kalitesi. Bir de biraz kasıyor arkadaşlar. Ses efekti, müzik. Müzik böyle pıt pıt tek dokunuşla arkadaşlar müziği kesiyor. Ses efekti. Ses efektinde arkadaşlar şarkının efektlerini kapatıyorsunuz, açıyorsunuz. Bu da Facebook'ta bağlanabiliyorsunuz. Google Play hesabınıza bağlanabiliyorsunuz. Karakterler Brawl Stars.
Still friends. Another round. Charge! Rolling storm! Come get karate! Chew on this! So much ignorance and so little time. Who wants some candy? Yes! Let's go! Bless your heart. I bring you the gift of darkness. Oh yeah, turning up the boombox.
One breath, one shot.
Not tough enough. Sweet nectar! Try to keep up. Hello. Woohoo!
Sandstorm!
Haha, you got toasted.
Yikes! Old Gale's gonna make it snow. Go, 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 go!
Zooba karakterler. Özellikle bu arkadaşlar çok güçlü bir karakterimiz Crab. Bu en güçlüleri arkadaşlar. Brawl Stars Gameplay. Evet, skip. Zooba Gameplay. Arkadaşlar özür dilerim. Bu biraz uzun bir video olacak. Bu genellikle asıl bu çünkü Battle Royale gibi bir şey olacak arkadaşlar. Bu çok uzun olacak. Arkadaşlar Johnny'nin özelliği de küçük bir yavrusu var. O da silahları alıyor. Başkalarına saldırabiliyor arkadaşlar. Mesela saldırdı. Hii, benim yavrum vurdu.
Bitti. Şaka şaka. Arkadaşlar, ben Zooba'da biraz kötü olduğum için Brawl Stars'ta biraz daha iyi. Ben bu oyunu arkadaşımla oynuyorum. Oynuyordum. Dün oynamıştık veya onun öbür gün. Ondan bu oyunu öğrendim ve şu an sizlerle beraber oynuyorum. Hayır, tamam. Beni öldürdüler. Evet arkadaşlar, Zooba'da böyle oynanıyordu arkadaşlar. Ben daha güzel oynardım ama şu an biraz berbat oynadım arkadaşlar. Arkadaşlar, bu video için emek verdim. Yani biraz olsa emek verdim arkadaşlar. Videoma like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Bay bay.